Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Uzak Şehir'in yirmi birinci bölümünde küçük e, Cihan Deniz'e e, sünnet düğünü yapılacak ve aldığımız duyumlara göre sünnet düğününün sonunda ise Boran ortaya çıkacak ve ölmediği malum olacak. Tabii ki bu haberlerin ne kadar doğru olduğunu veya yanlış olduğunu bilmiyoruz. Sadece aldığım duyumu sizlere iletmek istedim. Onu da belirtelim ki Boran karakterine hayat veren oyuncumuzun şu anda Mardin'de çekimi var. E, veya bu çekimlerin flashback sahnesi veya da söylenenlerin doğru olduğunu ortaya çıkaracak. Aldığımız bilgileri, duyumları sizlere iletmeye devam ediyoruz. Tabii ki bunun için videomu sonuna kadar izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü video sonunda her zaman sizleri en çok beğenilen, en çok merak edilen fotoğraf ve videolar bekliyor. Uzak Şehir oyuncuları Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'dan özel görüntüler her zaman sizlerle olacak arkadaşlar. Bunun için kanalımı desteklemeyi, yorum yapmayı, fikirlerinizi açıkça bildirmeyi unutmayın. Her yoruma e, tabii ki geri dönüş yapıyorum.